Komşular hırsız! Hırsız girdi, hırsız girdi. Yetişin, yetişin hırsız! Hırsız var, bıçak çekti. Evime hırsız girdi.
Nerede Melda abla?
Kaçıyor sol taraftan. Kaçıyor işte.
İmdat! İmdat! Hırsız var! Ay mücevherlerimi çaldı, imdat! Hırsız var! Ay hırsız var! Ne oluyor?
Hırsız, hırsız.
Hırsız! Hırsız girdi, hırsız Cevdet! Cevdet daha öldün mü Cevdet, öldün mü? Hırsız girdi, bıçaklar çekildi, bıçaklar. Hırsız girdi, bize girdi, size girdi mi?
Hayır.
Yok yok, bize de giren çıkan yok. Kimse gelmedi. Nerede hırsız?
Doğan nerede?
Doğan hırsızın arkasından gitti.
Doğan!
Sen ne yapıyorsun burada?
Hırsız var dediler, geldik işte.
Hırsız kovalamak için çok şıksın.
Ben her zaman şıkım, Allah Allah. Doğan hırsız değil mi bu? Koş, yakala. E kaçtı adam. Ne yaptın? Montunu mu aldın, hırkasını mı aldın, ne aldın?
He, bizden çaldıklarına karşılık rehine olarak aldım.
Karşılar mı o?
Ya ne bileyim ne çaldılar Melike.
Vallahi ben Melda ablanın bağırışını duydum. Peşinden baktım sen koşuyorsun. Fırladım geldim ben de. Bendeki bilgiler bu kadar, elinde şimdi hırka var sadece.
Bende de aşırı bir yorgunluk var. 30 senedir böyle yorulmamıştım. Ulan hırsız gelmese koşacağımız yok ha.
Ne yapsak, sana bir spor salonu mu bulsak? Oraya mı yazılsan neyse ha?
Ya da kapıları iyi kilitleyelim.
Yani. İyi bak, akşam sporu oldu şimdi.
Hadi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Dalağım şişti galiba.
Yaşlandın sen artık ya.
Su içmeye kalktım, baktım kapı aralık. Korktum, bir bak bıçağın ucunu gördüm, ucunu tabii.
Ay bizim evdeki her şeyi çalmışlar. Bütün mücevherlerim gitmiş değil mi Osman, söylesene.
Ha, ben gördüm. Çok yakışıklı bir hırsızdı.
Sahi Peri, bizde çok zayiat yok. Yok çok bir şey.
Ay bizim ev darmadağın olmuş. Her yeri dağıtmışlar. Ellemedik, karıştırmadık, yer bırakmamışlar.
Ama sizin ev hep dağınık zaten. Ama sizin ev hep dağınık.
Ne oluyor?
Soyulduk. Yani aslında biz soyulmadık da apartman soyuldu.
Bize girdi bize. Aa, galiba Osman Beylere girip çıkmış, sonra bize girdik. Bizden kaçtı. Bıçağın ucunu gördüm ben Ceylan.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Doğan nerede?
Doğan hırsızların peşinden koşmuş.
Niye koşuyor hırsızların peşinden? Ya polisi bekleseydi ya bir şey olursa?
Bir şey olmaz dayıma Ceylan abla. Sıkıntı yok. Zaten çok kovmadan peşini bırakmıştır. Prensip olarak beden işine karşıdayım.
Ya gerçekten bir şey olmaz değil mi çocuğa?
Yok yok, olmaz olmaz.
Ah işte.
Doğan, Melike.
Ya çok korktum sana bir şey olacak diye.
Ya ne olacak Ceylan ya? El Chapo'yu kovalamadık sonuçta, hırsız işte.
Dayı sen nasıl öyle koştun ya?
Hakikaten ya sen sabah sporunu bile iskemlede yapan adamsın. Ne koşuyorsun hırsızların peşinden? Ölüp kalacaksın bir parkta, bahçede bir yerde.
Allah Allah anne ya, hırsızın peşinden koştuk gene suçlu biz olduk. Hırsızın hiçbir suçu yok ya.
Doğan yakalayabildiniz mi?
Aa, yakaladık, montun içine koyduk.
Ya yakalayamadık belki ama ona unutamayacağı bir ders verdik. Bundan sonra montla hırsızlık yapmaması gerektiğini öğrendi.
O ne be?
İşte rehin aldık bunu. Çaldıklarını geri getirince o zaman vereceğiz montunu. Hele bir getirmesin teker teker dikişlerini sökeceğim. Düğmeleri de şehrin dört bir yanından toplarlar artık.
Yani bu konuda bile bir espri yapabildin ya, bravo.
Annen haklı oğlum. Millet burada korku içinde, sen böyle sulu sulu konuşmalar.
Özür dilerim Osman amca. Biraz mizah belki hepimize iyi gelir diye düşündüm.
Oğlum millet burada panik halinde. Ne böyle? Sen fenomen misin? Espriler, şakalar.
Ay gel, canım mala gelsin yandan.
Ay.
Zemzem sen hadi memurlara bir çay.
İyi geceler, ihbar için geldik.
Bittik. Bittik.
Memur bey her şeyimizi çalmışlar. Bütün mücevherlerim gitmiş. Hiçbir şeyim kalmamış.
Efendim Mert.
Telsizden duydum. Başka bir vakadayım şimdi de. Çocuklara söyledim, ilgilenecekler.
Geldiler, geldiler. Çok sağ ol.
Sizde bir şey yok ama değil mi?
Bizde bir şey yok ama apartmanda iki daireye girmişler.
Su içmeye kalktım, böyle baktım kapı aralık, bak bıçağının ucunu gördüm. Bağırdım komşular komşular diye. Bizde erkek yok şimdi evde. Apartmanda bütün dairelerin başında bir erkek bizim. Biz iki kadın yalnız yaşıyoruz.
Püh size ya. Bir de evi gözetliyorsunuz sürekli ya. Ya iki tane hırsızlık oldu, alık alık bakıyorsunuz ya. Bak böyle yüzüme pişkin pişkin. Tövbeler olsun ya Rabbi ya Resulallah. Zemzem gel, çayları gel. Getir çayları. Ha, getir, getir. Sübhanallah.
Yok yok kızım, bizden sağ ol. Ya şey yaptık işte.
Reisim hayırdır?
Çocuklar aradı yarım saat önce. Bir hırsızlık olayı olmuş. Ben de atladım geldim.
Maşallah çok güzel korudular apartmanı.
Aa o hırsız, montunu aldım hırsız.
Terbiyesiz! Tam maksadınız neydi acaba sizin? İki yalnız kadının evine girip ahlaksız.
Tamam tamam, sakin sakin sakin.
Öyle üşürsün işte. Komiserim bu hırsızın montu. Ben aldım sırtından.
Komiserim bunlar kaçarken tesadüfen bizim çocuklar görmüş. Kıllanmışlar bu koşmalarından falan. Siz hop hayırdır derken anlamışlar apartmanı bunların soyduğunu. Yakalayıp getirdiler. Bunlar da çaldıkları eşyalar.
Aynen.
Tamam bakın bakalım çantanın içine. Kimin neyi çalındıysa burada mı? Toparlanın gidiyoruz. Geçmiş olsun, iyi geceler.
Var mı?
Kusura bakmayın, çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten.
Vallahi öyle. Sağ olun reis bey.
Rica ederim Osman Bey. Eski de olsa sonuçta biz dönürüz.
Eyvallah.
Anne. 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 Ne yapıyorsun sen? Hadi girsen artık içeri.
Hadi oğlum. Anne hadi. Anne hadi. Anne hadi.
Biz de girelim mi canım ya? Üşüdüm biraz ben.